Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sürerken diplomasi trafiği de son hızla devam ediyor. Son olarak Almanya Başbakanı Scholz, Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir saatlik bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Almanya Başbakanı Putin'e operasyonları derhal sona erdirme ve çatışmaların olmadığı bölgelere insani yardımların ulaştırılmasını sağlama çağrısı yaptı. Putin ise Rusya ve Ukrayna'dan heyetlerin hafta sonunda üçüncü tur görüşmeleri yapacağı bilgisini verdiği kaydedildi. Biz de bugünkü yayınımızda Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasyl Bodnar'la yaptığımız söyleşimizi sunacağız. Büyükelçi, Türkiye dahil tüm Avrupa'yı savunuyoruz diyor. Dün gece işgalin başlamasından bu yana en korkutucu anlardan biri yaşandı. Avrupa topraklarındaki en büyük nükleer santral olan Zaporijya'da yangın çıktı. Santralin kontrolü Rus güçlü güçlerin eline geçtiği bildiriliyor. Devasa boyutlara ulaşabilecek bir nükleer kaza korkusu yaşatan olaydan sonra biz de Türkiye olası bir kazaya, nükleer sızıntıya hazırlıklı mı sorusuna yanıt aradık. Bugün ayrıca Türkiye'de kalan ve ülkesine dönemeyen Ukraynalıların hikayesini ve Gezi Parkı eylemlerinde öldürülen Ethem Sarısülük'ü vuran polisle ilgili Anayasa Mahkemesi kararını aktaracağız. Ama önce Türk siyasetinde dün geceden bu yana gündem olan konuya bakacağız. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Cumhurbaşkanlığı kararıyla görevden alındı. Pakdemirli'nin yerine Vahit Kirişçi getirildi. Görevden affını istediği açıklansa da Pakdemirli dün geç saatlere kadar bugünkü Erzincan programına hazırlanmıştı. Yola çıkmadan önce görevden alınacağını öğrenen Pakdemirli Erzincan'a gitmeyip Ankara'da kaldı. Kulislerde orman yangınları sırasında eleştirilerin hedefi haline gelen Pakdemirli'nin tarım alanında da başarısız bulunduğu iddia ediliyordu. Tarım ve Orman Bakanı'nın görevden alınmasının perde arkasına baktık.
Bekir Pakdemirli son dönemde kabine değişikliğine ilişkin iddialarda ismi en çok anılan bakanlardan biriydi. A K P kulislerinde de hem tarım hem de ormancılık alanlarında başarısız bulunduğu dile getirilen Pakdemirli, dün gece resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla görevden alındı. Pakdemirli'nin yerine A K P eski Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım Komisyonu Başkanı Vahit Kirişçi atandı. Pakdemirli dört yıl önce bakanlık görevini devralırken aslında Ulaştırma Bakanlığı beklediğini ifade etmişti. Pazar günü külliyeden çağrılırsanız böyle bir konuyla ilgili olduğunu düşünürsünüz. Ama hangi bakanlık olduğunu bilemezsiniz. Bende pilotluk var, acaba dedim ulaştırma mı? Ondan sonra Tayyip Bey'le konuştuk. En son tarımla ilgili olduğunu söyleyince dedim tabii emriniz olur.
Pakdemirli'nin görevden alınma sebeplerine ilişkin Ankara kulislerinde farklı iddialar dile getiriliyor. Bazı kaynaklar Ege ve Akdeniz'de meydana gelen orman yangınlarıyla mücadelede başarısız olunmasını ve envantere halen yangın söndürme uçağı katılamamasını görevden alma gerekçesi olarak gösteriyor. Diğer bazı kaynaklarsa Uruguay'dan canlı hayvan sevkiyatı sırasında bürokratik bir sorunun rüşvet karşılığında çözüldüğü iddialarına ilişkin Devlet Denetleme Kurulu'nca başlatılan soruşturmayı hatırlatıyor. A K P iktidarı döneminde Denetleme Kurulu ilk kez bir bakanlık için görevlendirilmişti. Kulislerde konuşulan bir diğer iddia ise dört bakan yardımcısından biri olan Ayşe Ayşin Işıkgece'ye daha fazla görev ve sorumluluk verilmiş olması. Edinilen bilgiye göre diğer bakan yardımcıları bu durumdan rahatsızdı ve bu rahatsızlıklarını Cumhurbaşkanlığına iletiyordu. Bu arada Pakdemirli'nin görevden alınma süreci de tartışmalı oldu. Resmi gazetede görevden affını istediği belirtilse de Pakdemirli dün akşam geç saatlere kadar bakanlıktaydı. Bugün Erzincan'da katılacağı resmi programa hazırlanan ve gece Erzincan'da olmayı planlayan Pakdemirli görevden alınacağını yola çıkmadan öğrendi. Pakdemirli bunun üzerine Erzincan'a gitmeyip Ankara'da kaldı.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde artık Cumhurbaşkanı Erdoğan dışında hiçbir siyasi figürün bakan bile olsa ağırlığının kalmadığı. Yani dolayısıyla bu olayda gördüğüm kadarıyla bakanın kendisi görevden alındığını ancak görevden alındığı e, ilan edildikten sonra öğrenmiş. Yani aslında e, bu kadar önemli üst düzey görev yapan insanların bile hiçbir otonomisinin, belli bir bağımsız, özgür ağırlığının kalmadığı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tatmin ettikleri e, oranda o pozisyona e, oturabildikleri, onu yapamadıklarında da görevden e, alındığı görülüyor.
Öte yandan Ankara'da siyasi kulislerde Pakdemirli gibi teknokrat yani özel sektörden gelen bakanların devlet sistemine ve partiye iyi uyum sağlayamadığı düşünülüyor. Bu nedenle de bu isimlerle yollar bir bir ayrılıyor.
Eğer aynı anda dört veya beş bakanı görevden alsa bu aslında hükümetinin başarılı olmadığını kendisinin de kabul etmiş olduğunu gösterecek. Çünkü hele de önemli bakanlıklarda değişiklik, yani birkaç önemli bakanlıkta değişiklik bir anda yapılırsa bu hükümet içinde de ciddi bir krizin olduğunu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ancak birkaç kişiyi aynı anda tasfiye ederek bu krizi çözmeye çalıştığı gibi bir algı yaratacak.
Pakdemirli'nin istifasıyla yeni sisteme geçilen iki bin on sekiz Temmuz ayından bu yana görevinden alınan bakan sayısı dokuz oldu.
Ukrayna'da savaş sürüyor dokuzuncu gününde. D W Haber, Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasyl Bodnar'la konuştu. Büyükelçi Bodnar, Rusya'nın işgal ettiği Ukrayna'nın bağımsızlığı için sonuna kadar direneceklerini söyledi. Sadece kendi topraklarını değil, Türkiye dahil tüm Avrupa'yı olası Rusya tehdidine karşı savunduklarını belirtti.
There is no trust, actually, because uh, because of these hostilities and, and the Russian attempt, attempt to control Ukraine.
Aslında ortada bir güven ortamından söz edemeyiz. Çünkü Rusya'nın asıl amacı Ukrayna'yı kontrol altına almak.
So they would like to uh, recreate the Soviet Union two point zero, and they would like to, to control all their neighbors.
Şu anda Sovyetler Birliği'nin yeni bir versiyonunu kurmak ve bütün komşu bölgeyi kontrol etmek istiyorlar. Bu nedenle de Rusya sadece Ukrayna için değil, tüm komşu ülkeler için de fiziksel bir tehdit unsuru.
Uh, I wouldn't exclude that they, they are possessing threat, physical threat for all the neighbors. And, and now we are defending not our, our, only our motherland, but also other European countries, including Turkey, uh, from the possible aggressive attempts of, uh, of the Russian Federation.
Biz şu anda kendi ana yurdumuzu savunuyoruz ama aynı zamanda Türkiye dahil diğer Avrupa ülkelerini de Rusya'nın olası bir tehdidinden koruyoruz.
Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü korumak için verdiği mücadeleyi desteklediğini, biraz önce görüştüğüm Sayın Zelenski.
Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Bodnar, Türkiye'nin bu savaş karşısındaki tutumunu şöyle değerlendirdi.
Statements uh, of uh, Turkish and, and the Ministry of Foreign Affairs and other authorities say that it is not acceptable, this invasion, that, that Turkey does not uh, look at this as a normal way of behavior of the state to another state.
Türkiye'den gerek Cumhurbaşkanlığı gerekse Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar bu işgalin kabul edilemeyeceği yönünde. Türkiye bu saldırıyı bir ülkenin başka bir ülkeye normal bir hareketi olarak değerlendirmiyor.
So uh, we have a full understanding from the Turkish government and full support and solidarity from the Turkish people.
Bu nedenle Türk hükümetinin ve halkının gösterdiği tam dayanışma için teşekkür ederiz.
It is not so that uh, Turkey is on the Russian side, it's on the Ukrainian side, but Turkey has its own policy, and, and uh, every country, every sovereign country has its rights to have its own policy.
Türkiye, Rusya ya da Ukrayna'nın tarafında değil, kendi politikası var. Her egemen ülkenin kendi politikasını oluşturma hakkı vardır. Bizim için en önemli olan husus ihtiyacımız olan desteği alabilmek.
For us, it's really important to have the support which we need.
Nasıl bir politika izleyeceği ise Türk hükümetine kalmış bir konu.
Uh, and the other side of the story is up to the Turkish side, how, how to develop.
Bu nedenle eleştirmiyor ve ikili ilişkileri geliştirmeye çalışıyoruz.
So we're not criticizing it, we are just uh, trying to develop our bilateral ties and trying to work separately from these directions. No,
Bodnar'a göre Ukrayna savunmasında Türk SİHA'larının kullanılmasının birden fazla önemi var.
this is very effective and important weapon.
Bayraktarlar çok etkili ve önemli bir silah.
It really uh, helped us to, to uh, assist us in fighting uh, back Russian aggression.
Rusya'nın saldırılarına karşı savaşmamızda çok yardımcı oluyor. Aynı zamanda işbirliğimizin ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor.
And uh, it, it shows also uh, how strong uh, our was, and we, we let's say, we are uh, now key uh, message is that we are defending ourselves, we are doing our best to, to, to keep our independence, and we will continue to resist as far as we can.
Bodnar'ın bir de mesajı var. En önemli mesajımız, kendimizi savunmaya devam ediyoruz ve bağımsızlığımızı korumak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapabildiğimiz kadar da direnmeye devam edeceğiz.
Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi ile yaptığımız söyleşinin tamamını D W Türkçe'nin internet sitesinden okuyabilirsiniz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeye başlamasından bu yana en korkutucu olaylardan biri dün gece yaşandı. Ukrayna'daki Zaporijya nükleer santralinde yangın çıktı. İddialara göre santral binasında gece çatışma da oldu. Yaşananlar büyük endişeyle izlendi, zira olası bir felaketin Çernobil nükleer kazasından çok daha ağır etkisinin olacağı belirtiliyor. D W Haber, yakın coğrafyadaki olası bir kaza ihtimali karşısında Türkiye'nin hazırlıklı olup olmadığını araştırdı. Uzmanların cevabı net. Hali hazırda nükleer santral inşaatı devam eden Türkiye'nin bir kaza olması durumunda herhangi bir hazırlığı yok.
Rusya, Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın dokuzuncu gününde ülkenin on beş nükleer santralinden biri olan Zaporijya'yı ele geçirdi. Ancak bu esnada santralde yangınlar çıktı. Ukraynalı yetkililer nükleer santrali Rusya'nın bombaladığını belirtirken Rusya Savunma Bakanlığı da santrale karşı bir saldırılarının olmadığını, bunun sorumluluğunun Ukraynalı sabotajcılar olduğunu iddia etti. Nükleer santraldeki yangın şimdilik kontrol altına alındı ancak bu olay dünyada korkuya neden oldu.
Ukrayna'da işgal öncesi on beş tane nükleer reaktör vardı. Şu anda bunların sadece yedi tanesi elektrik üretiyor. Ee, Zaporijya nükleer santrali ise altı nükleer reaktörlü en büyük santraldi ki e, son haberler Rusya'nın santrali ele geçirdiğini ama Ukraynalı çalışanların görevine devam ettiği yönünde. E, bu santralde altı reaktörden beşi kapatılmış durumda. Bir tanesi sadece elektrik üretiyor. Bu kapatılan beş reaktörden dördünde de yeni kapatma olduğu için soğutma, reaksiyonu kontrol etme çabaları sürüyor. Elbette bu çok ciddi bir risk. Savaşın ortasında bir reaktör, bir santral daha önce herhalde hiç görmemiştik.
Ukrayna'daki nükleer santral için şimdilik bir tehlike yok gibi, ancak bir risk olması durumunda Türkiye'yi de etkileyeceği kesin. Peki Türkiye buna hazırlıklı mı?
Türkiye'nin gerçekten böylesi bir tehlikeye yönelik hiçbir hazırlığı yok. Kalın beton duvarlar arkasına saklanamaz insanlar. Yani tabii ki radyasyondan korunmak için böyle şeyler söyleniyor ama hangi betonun arkasında ne kadar saklanabilirsiniz? Bunlar hani hiç gerçekçi yaklaşımlar değil. İyot tabletleriyle ilgili söylenenler çok tartışmalı. Yani iyot tabletiyle siz kendinizi radyasyonun etkilerinden ne kadar koruyabilirsiniz?
Doktor İlhan'a göre risk gerçekleşmesi durumunda alınacak hiçbir önlem yok.
Bu patla, korkulan patlamalar, nükleer santrallerdeki yangınlar, burada, buralardaki radyoaktif sızıntılar bir biçimde gerçekleşirse insan hayatını sadece kuşkusuz insanları değil, hayvanları, bitkileri, bütün doğayı tahrip edecek korkunç bir süreçten bahsediyoruz. Burada en önemli şey gerçekten insanlığın en kısa sürede nükleer enerjiden vazgeçecek bir programa dönmesi.
Türkiye halen Mersin Akkuyu'daki nükleer santral yapımına devam ediyor. Santrali Rusya yapacak ve işletecek. Rusya'nın Ukrayna'da nükleer santrali işgal etmesi ise bu kez başka soruları akıllara getirdi.
Buradan alınacak bir ders var tabii. Eskiden sadece teröristlerin nükleer santrale saldırabileceğinden konuşuyorduk. Şimdi artık gördük ki e, savaşlarda da hedef olabiliyor nükleer santraller. Türkiye'nin Akkuyu'da yaptırdığı, Rusya'ya yaptırdığı nükleer santral de aslında hem bu taraftan artık herhalde konuşulması gereken bir mesele, hem de Rusya'ya bağımlılık yönünden, çünkü yakıtından teknolojisine kadar her şeyle Rusya'ya bağımlısınız. Bunu kolay kolay da değiştiremiyorsunuz. altmış yıl boyunca Rusya'nın çalıştıracağı bir nükleer santral olacak elimizde eğer bu projeden vazgeçmezsek.
Ukrayna'daki nükleer santralde yaşanan olayla ilgili Birleşmiş Milletler yetkilileri yangının kontrol altına alındığını ve radyasyon seviyelerinin normal olduğunu açıkladı.
Ethem Sarısülük, Gezi Parkı eylemlerinde öldürülen isimlerden biriydi. Sarısülük'ü vuran polis Ahmet Şahbaz, yargılandığı davada yalnızca on beş bin iki yüz lira adli para cezasına çarptırılmıştı. Anayasa Mahkemesi işte buna yönelik yapılan hak ihlali başvurusunu yedi yıl sonra reddetti, cezayı makul buldu. Karara beş üyeyle birlikte muhalefet eden Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, cezayı veren mahkemenin bağımsız olmadığı, yargılamaya müdahale edildiği izlenimi oluştuğunu kaydetti.
Anayasa Mahkemesi gezi eylemleri sırasında Ankara'da polis Ahmet Şahbaz tarafından vurulan Ethem Sarısülük'ün ölümüne ilişkin iki bin on beş yılında yapılan bireysel başvuruyu yedi yıl sonra karara bağladı. Yüksek Mahkeme oy çokluğuyla Sarısülük'ün ölümünde ve buna ilişkin yapılan yargılamada hak ihlali olmadığına karar verdi. Kararda beş yıl dokuz ay süren yargılamanın duruşmada bir takım güvenlik sorunları yaşandığı gerekçesiyle makul olduğu iddia edildi. Olaya ilişkin etkili bir soruşturma yürütüldüğü belirtilen kararda kırk kişilik gösterici grubunun sürekli taş atışına maruz kalan sanığın hedef gözeterek ateş etmediği öne sürüldü. Mahkemenin çoğunluk üyeleri adli para cezasının meydana gelen neticeyle orantılı olduğu, yerel mahkemenin takdirine saygı gösterilmesi gerektiğini savundu. Ancak bu karara Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın da arasında bulunduğu altı üye muhalefet etti. A Y M Başkanı Arslan, karşı oy yazısında Yargıtay'ın yedi yıl dokuz ay hapis cezasını bozduktan sonra davanın Ankara'dan Aksaray'a nakledildiğini ve buradaki yargılama sonucunda sanığın adli para cezası aldığına işaret etti. Arslan, davanın Aksaray'a nakledilmesinin ikna edici olmadığını kaydetti. Nakil kararının objektif gereklilikten ziyade sanık lehine karar verilmesini sağlamaya dönük bir karar olarak alındığı izlenimini doğurmaya elverişli olduğu söylenebilir. Buna nakle ilişkin kararın adli tatil esnasında nöbetçi heyetçe alınması da eklendiğinde yargılamaya müdahale edildiği izleniminin oluşması kaçınılmazdır. Bozmadan sonra yargılama yerinin değiştirilmesi ve buna ilişkin ikna edici gerekçelerin ortaya konulamaması bir bütün olarak mahkemenin tarafsızlığı konusunda tereddütlere neden olmuştur. Bu da yürütülen soruşturma, kovuşturmanın etkili olarak kabul edilmesini engellemiştir. Başkan Vekili Hasan Tahsin Gökcansa sanığa verilen para cezasının en düşük memurun üç aylık maaşı olduğuna dikkat çekerek ceza miktarının yaşam hakkının korunması bakımından gerekli olan caydırıcılık kriterini karşılamaktan uzak olduğunu kaydetti. A Y M üyesi Engin Yıldırım da toplumsal vicdan ve kanaat açısından soruşturma ve yargı süreçlerinde bir şeylerin üstünün kapatılmaya çalışıldığı ve birilerinin korunduğu algısının ortaya çıktığını vurguladı.
Ethem Sarısülük Ankara'da katıldığı gezi eylemleri sırasında polis Ahmet Şahbaz tarafından bir Haziran iki bin on üçte başından vurulmuş, on dört Haziran'da yaşam savaşını kaybetmişti. Sanık polis Şahbaz, Ankara'da yargılandığı davanın ilk duruşmasına peruk, takma bıyık ve gözlükle kılık değiştirerek gelmişti. Mahkemede tutuklanan sanık yargılama sonucunda yedi yıl dokuz ay on gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Ancak Yargıtay'ın sanık lehine verdiği bozma kararının ardından adli tatilde Ankara'da oluşturulan nöbetçi bir heyet polis Şahbaz'ı tahliye etmiş ve davayı güvenlik gerekçesiyle Aksaray'a nakletmişti. Aksaray'daki mahkeme ise duruşmaya gelmeyip SEGBİS'le katılan sanığa on beş bin iki yüz lira adli para cezası vermişti.
Tüm haftaya Rusya'nın Ukrayna'da giderek genişleyen işgali damgasını vurdu. Biz de yaşananları, öngörüleri farklı açılardan aktarmaya çalışıyoruz. Bu haftaki son bültenimizi de bir insan hikayesiyle bitirmek istiyoruz. Ülkelerine dönemeyen ve İstanbul Heybeliada'da bir arkadaşlarının yanında kalan Ukraynalı bir çiftin hikayesi bu. Ülkelerine dönmelerinin ne zaman mümkün olabileceğini bilmiyorlar. Savaşın ortasında kalmış yakınları için endişeliler. Onları ve Kiev'de yaşayan yakınlarını dinliyoruz şimdi.
This is our wedding this September.
Bu bizim Eylül ayında olan düğünümüz. Bu da köpeğimiz.
My dog Amur.
İsmi Amor. Mutlu bir hayatımız vardı.
Very happy life.
Sofya ve Andrei için hayat çok güzeldi. Yeni evlenmiş, on dört Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla Atina'ya tatile gelmişlerdi. Ama ülkelerinde çıkan savaş her Ukraynalı gibi onların da hayatını alt üst etti.
Я живу в городе Черкасы, и на четырнадцатое февраля мне мой муж сделал подарок, это поездку в Афины.
Çerkasi şehrinde yaşıyorduk. Eşim bana on dört Şubat Sevgililer Günü için bir tatil hediye etmişti. Bu yüzden Atina'ya gittik.
Э, Мы туда полетели восемнадцатого числа.
Хотели мирно провести время, все было классно, это была замечательная неделя, хоть и была опаска, но невозможно было поверить, что...
Bir şeyler olduğuna dair haberler görüyorduk ama biz böyle bir savaşın çıkacağına inanmıyorduk. Tatilimiz çok güzel ve romantik geçiyordu. Sofya ve Andrei savaştan dolayı ülkelerine dönemeyince Türkiye'de bulunan çocukluk arkadaşları Anastasya'nın yanına gelmek zorunda kaldılar. Heybeliada'da güvende olsalar da aileleri ve tüm sevdikleri Ukrayna'da savaşın ortasında.
Мой папа пошел в тероборону, и поэтому
Kiev'deki babam gönüllü asker oldu.
Чтобы вы понимали, насколько наш народ не хочет жить под оккупацией России.
Bizim halkımız Rus bayraklarının altında yaşamak istemiyor. Benim babam mesela elli yaşında, askeri bir tecrübesi olmamasına rağmen o da gönüllü asker oldu.
Э, Моему папе пятьдесят лет, и он решил пойти, он не военный, он обычный, бизнес, обычный житель, занимается бизнесом.
переживания за родных в первую очередь, ужас, что это все произошло в таком времени в нашей настоящей жизни.
Olan bitenler tıpkı bir kabus gibi, çok sinirliyim ve korkuyorum. Ailelerimiz için endişeleniyorum. Arkadaşlarını misafir eden Anastasia da benzer durumda. Türkiye'li eşiyle birlikte Ukrayna'da yaşayan Anastasia, bir süre önce eşinin ailesini ziyaret için Türkiye'ye gelmiş. Ancak savaştan dolayı o da artık evine dönemiyor.
İlk günden beri e, biz yatamıyoruz ve m, Birbirine ulaşmaya çalışıyoruz. İnsanlara rica etmek istiyorum bu savaş e, e, durdurması için. Çünkü e, hiç kimse e, bu savaşta kazanmayacak.
Anastasia en çok da savaşın yoğun yaşandığı Kiev'de mahsur kalan kardeşi için endişeleniyor. Sığınakta kalan kardeşi Dima ile konuşuyoruz.
Now I'm in Kiev.
Şu an Kiev'deyim.
It's very scary because you don't know wake up, may you wake up or not.
Burası çok korkutucu. Sabah uyanıp uyanamayacağımızı bile bilmiyoruz. Ölmek istemiyorum çünkü bunun için çok gencim.
I don't wanna die because I'm uh, too young for this.
Yaşamak istiyorum.
I want to live uh, more and too early for me.
Ölüm benim için henüz çok erken.
Right now, I I see some bomb behind my
Tam şu anda penceremden şehre atılan bombaların ışığını görebiliyorum.
O bunu hak etmedi yani. O bir çocuktur yani. O yani beklemedi böyle bir şey olacağını. Sonuna kadar biz inandık diye bu savaş olmayacak yani ve bu, şu an bunu yaşıyoruz. Ciddi misiniz yani? Kimse bize yardım etmeyecek mi? Ciddi misiniz yani? Bu mu?
Böylece bültenimizin sonuna geldik. Hafta sonunda Rusya'nın Ukrayna'yı işgali başta olmak üzere tüm güncel gelişmeleri D W Türkçe'nin internet sitesinden takip edebilirsiniz. D W Haber olarak pazartesi saat on sekiz yirmi beşte yine sizlerle olacağız. Tekrar görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın.